Selamun aleyküm. Allah, giremiyorum. Herkes son attığım videoma like, like ve yorum atabilir mi? Herkes son attığım videoma like ve yorum atabilir mi? Chat, herkes son attığım videoma like ve yorum atabilir mi? Dur bir şu, şu, şuna da yazayım. Aleykümselam Games Millet. Süreyya Yılmaz, selamun aleyküm. Ay aleykümselam. Hoş geldiniz chat. Yeni gelen arkadaşlar ekrana çift, çift tıklayıp abone olabilir mi?
Grup kodu verdim, birazcık V S atalım. iki yüz yetmiş dokuz sıfır dokuz dokuz yüz otuz dokuz. iki yüz yetmiş dokuz sıfır dokuz dokuz yüz otuz dokuz. Chat var mı gelmek isteyen? Grup kodu veriyorum. bir v bir ambar atıyoruz. Gelmek isteyen var mı? iki yüz yetmiş dokuz sıfır dokuz dokuz yüz otuz dokuz. yirmi bir kişi oldu yayın. Chat gelmek isteyen var mı? I D vermiyorum kardeşim. Grup kodu veriyorum Ecim. Grup kodu veriyorum. iki yüz yetmiş dokuz sıfır dokuz dokuz yüz otuz dokuz. I D'mi sorarsanız ama I D'm beş yüz yirmi iki dört yüz on altı sıfır sıfır iki yüz doksan dokuz. beş yüz yirmi iki dört yüz on altı sıfır sıfır iki yüz doksan dokuz. iki yüz yetmiş dokuz sıfır dokuz dokuz yüz dokuz yüz otuz dokuz. E, chat'e I D'm yazdı. Gaddar hesabı chat'e I D'm yazdı. Gaddar'a bakın. Cip cip Gaddar I D'm yazdı. iki yüz yetmiş dokuz sıfır dokuz dokuz yüz otuz dokuz. Grup kodu bu chat. I D'm değil. I D'm beş ismi ismini okuyayım. Rüzgar Uygun okudum. Katılmak isteyen var mı chat? iki yüz yetmiş dokuz sıfır dokuz dokuz yüz otuz dokuz. Chat katılmak isteyen yoksa e, başlıyorum. Yeni gelen arkadaşlar bir beğeni atar mısınız? Ekrana çift tıklayabilir misiniz? Benim için çok önemli.
Ekrana çift tıklarsanız çok sevinirim. Gelen yoksa başlattım. Hadi chat. üç, iki chat. Ee, üçe kadar sayıyorum. Herkes ekrana çift tıklayıp e, çift tıklayıp ismini yazarsa herkesin ismini okuyorum. Abone olup ekrana çift tıklayıp ismini yazan herkesin ismini okuyorum chat. Oyun içinde çift çift katlar ama yazılamaz herhalde. Lan öldü diye bıraktım. Göksu. Göksu okudum. Ama like atıp abone ol olmamışsın sanki kardeşim. Abone olup ekrana çift tıklayanların hepsinin ismini okuyorum. Abone olup ekrana çift tıklayanların hepsinin ismini okuyorum chat. Rüzgar Uygun seninkini okudum. Göksu'yu da okudum. Like atıp abone olup ekrana çift tıklayıp abone olup isminizi ismini yazanları okuyorum. Moderatör, moderatör var mı chatte? Ee, görmediniz bunu. Ekrana çift tıklayıp abone olanların herkesin ismini okuyorum. Chat'e yazacaksınız ben yaptım diye. Ama yaptığınızı ama yaptığınızı bileceğim. Yapmayanları söyleyeceğim bakın. Oğlum bak bu çocukta bir şey var ha.
Peki niye kimse bir şey yazmıyor ya?
Ben şuradan yorumları başta mesajlar, tüm mesajlar.
Oyun ismini söyler misin? Oo, hoş geldin Gamze fanı. İkide bir yazıyordun. Canlı yayın var mı? Al açtım. Aleykümselam bu arada. Tamam kardeşim. I D verenler I D verenlerle atabiliyorum. I D verenlerle de atacağım bundan sonra. Nasılsın Gamze fanı?
Ya bana mı dedin? Ee,
Yok ya, öylesine dedim. Cip cip katlar oyun ismini de sen yazamazsın.